Yüksek Seçim Kurulu 1 Kasım tarihinde seçim yapılmasına ilişkin bir taslağı meclisteki siyasi partilerin görüşlerine sunmuş durumda. Hemen kısaca hatırlatalım. Daha önceki gün bir karar almıştı YSK, anayasanın YSK'nın görev ve etkilerini düzenleyen maddesine dayanarak. Orada seçim süresinin karar alındıktan sonra, seçim yenileme kararı alındıktan sonra 90 günden sonraki ilk pazar günü olacağı ifade ediliyordu. Yüksek Seçim Kurulu işte o bahsettiğimiz anayasa maddelerine dayanarak, bu konudaki tek karar verici ve kararlarına itiraz edilemez olmasına dayanarak süreyi kısaltabileceğini ifade etmişti. Görünen o ki o kısaltılan süre 60 güne indirilmiş durumda. Yani 1 Kasım itibariyle seçim gerçekleştirilebilecek ki bu da partilerin Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Halkların Demokratik Partisi'nin görüşlerine sunulmuş durumda ve gelen kulis bilgilerine göre bu konuda da bir oy birliğiyle karar alınmış. Zaten Başbakan Ahmet Davutoğlu da yapmış olduğu açıklamada sevgili seyirciler, Yüksek Seçim Kurulu bakacak ama 25 Ekim, 1 Kasım, 8 Kasım, 15 Kasım, yani Ekim sonu Kasım başı gibi seçimi olabileceğini ifade etmişti. Görünen o ki yenilenen seçimin ya da erken seçimin, hangi terimi tercih ediyorsanız, tarihi 1 Kasım olacak gibi görünüyor. YSK'nın siyasi partilerin görüşüne sunduğu bu taslak eğer resmileşirse.